Merhaba, ben Yıldız Akpolat, 9 Eylül Üniversitesi Sosyoloji Bölümü öğretim üyesiyim. Bugün sizlerle DESEM söyleşileri kapsamında üniversiteler, üniversitelerin topluma hizmet misyonları ve kendi uzmanlık alanım olan sosyoloji üzerine konuşacağız. Benim de özellikle bir sosyolog olmam itibariyle yaptığım bilimin direkt topluma değmesi yüzünden oldukça üzerinde çalıştığım bir konu ve beni açıkça çok da heyecanlandıran bir konuyu sizlerle bugün kısa bir sürede olsa konuşma fırsatı bulduğum için çok teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle bir durumla başlamak isterim. Öncelikle üniversitelerin temel misyonları neler? Üniversitelerin temel misyonları bir eğitim, öğretim. Elbette üniversiteler bağlı bulundukları ülkelerin nitelikli insan gücünü yetiştirmeleri itibariyle önemli bir misyona sahipler. Aynı zamanda üniversiteler tabii ki bir bilimsel araştırma kurumları ve bilimsel araştırmalar yapmak, bilimi ilerletmek ve evrensel kazanımlar üretmek durumundalar. Ve bir önemli misyonları da üniversitelerin topluma hizmet. İşte bugün sizlerle bu konuyu birlikte konuşacağız ve sosyal bilimler, sosyoloji bağlamında topluma hizmet uygulamalarının nasıl geliştiğini ve neler yapılması gerektiği üzerinde ve bizim neler yaptığımız üzerinde biraz konuşma fırsatı bulacağız sizlerle. Evet, üniversitelerin başlangıçtan beri, yani tarihsel süreçten itibaren kuruluş amaçları bilgi sahibi olmak. Yani bilmek bizi çok cezbediyor. Hani Aristo'nun söylediği gibi insan doğal olarak bilmek ister. Bu itibarla bilmenin kurumsallaştığı yerler üniversiteler ve üniversiteler bilerek ne yapıyorlar? Toplumu aydınlatıyorlar üniversiteler. Yani biz bilim adamları gerçeği bilerek ve bildiklerimizi paylaşarak topluma hizmet ediyoruz. Böylece topyekün bir kalkınmaya ve gelişmeye de biz üniversiteler hizmet ediyoruz. Gerçeği araştırıyoruz, gerçeği öğrenmeye gayret ediyoruz, anlamaya, açıklamaya ve daha refah ve müreffeh bir ülkede, bir toplumda, bir dünyada hep birlikte yaşamanın yollarını, daha sürdürülebilir yolları arıyoruz aslında bizler. Evet, üniversitelerin rol ve görevleri aslında onların işlevleri ve varoluş amaçlarıdır. Yani her kurumu aslında biz toplumun kendisine bir organizma olarak düşünebiliriz ve varoluş nedenlerimiz işlevlerimizdir. Bu itibarla da bizim bu işlevler doğrultusunda rol ve misyonlarımızı yerine getirmek, kurumsal olarak da devam edebilmemizi sağlayan unsurlar olarak düşünebiliriz. Evet, üniversiteler bilmenin kurumsallaştığı yerler ama sadece yani bu felsefeden diğer bilimlerin doğması gibi bir süreci üniversiteler de takip ediyor. Yani sadece bilmek ve bilgiye duyulan bir ideal aşkın ötesinde üniversiteler modernleşmeyle beraber aynı zamanda araçsal bilgi de üretmek zorunda. Bu bizi bilim ve teknoloji, bilim ve toplumsal kalkınma, bilim ve pratik, teori ve pratik ilişkisine de bizi getirmekte ve üniversiteler zamanla birincil sorumlulukları, üniversitelerin kamusal sorumluluklar, kamuya karşı yüklenmek durumunda olduğumuz sorumluluklarımıza bizi getirmekte ve tabii ki bu konuda özellikle uluslararası kuruluşlar, örneğin UNESCO gibi, örneğin Avrupa Üniversiteler Derneği gibi kuruluşlar, üniversitelerin küreselleşme ve uluslararasılaşma süreçlerinde toplum için üstlenmesi gereken rolleri de belirliyorlar, kriterleri de belirliyorlar. Örneğin öncülük etmek, nitelik arttırmak, kalkınmaya katkı sunmak ve özellikle 2000 sonrasına gelindiğinde ise artık dezavantajlıklarla ilgili sorunlara çözümler üretmek, sürdürülebilir insani gelişmeyi sağlayabilmek, kültürel zenginlikleri araştırmak, kamuya karşı sorumluluk duygularımızın gelişmesi ve öğrencilerimizi dünyaya, çevreye, insanlığa ve içinde yaşadıkları ülkelerine karşı sorumluluk ve toplumsal duyarlılıkla yetiştirmek gibi misyonlarla belirleniyor. Ve bugün DESEM'de gerçekleştirdiğimiz sohbetlerde olduğu gibi üniversiteler sadece kendi öğrencileri için değil, üniversiteler herkese ve topluma hizmetle mükellef kuruluşlar. Ve artık günümüzde üniversitelerin birinci sorumluluğu kamusal sorumluluklar olarak belirlenmekteler. Evet, şimdi nedir bu topluma hizmet sorumluluklarımız? Hangi başlıklar altında bunu tartışabiliriz? Ve elbette en fazla sağlık.
Üniversiteler araştırma ve uygulama merkezleri ki üniversitelerimiz, yani Dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi'nde de olduğu gibi aslında birer araştırma üniversitesidir tıp fakülteleri bünyesinde ve halka hizmet, yani bilimsel araştırmalar yaparken halka da sağlık hizmetleri sunulur ve üniversitelerin en bilindik hizmetleri de kendi bölgelerindeki ve şehirlerindeki sağlık hizmetleridir. Bununla beraber sanayi ve işbirliği de topluma hizmet saç ayaklarından biridir ve ülkemizde de gittikçe yaygınlaşan bir şekilde bölgesel ve yerel kalkınmaya hizmet etmek ve aynı zamanda sosyokültürel ve insani gelişime de hizmet etmek efendim gittikçe üniversitelerin topluma hizmet branşları haline gelebilmekte. Bu bağlamda toplumsal sorunlara bilimsel çözüm önerileri üretmek ki bu bize aslında sosyal politika ya bizi getirebiliyor ve sosyolojinin de 19. yüzyılda ortaya çıkmasının en önemli sebebi modernleşen kent toplumlarının sorunlarına çözüm üretmek amacıyla sosyal politikalar, yani policy oriented çalışmalar yapabilmektir ve böylece modern toplumsal sorunlara çözümler üretebilmektir. Ve üniversitelerimizde hem küresel hem kendi ülkemizde gittikçe belirli konularda uzmanlaşarak verimliliklerini arttırmaktadırlar. Örneğin kimi üniversiteler kitlesel eğitim üniversiteleri. Kitlesel eğitim üniversitelerini belirleyen unsur lisans öğrenci sayılarının lisans üstü öğrenci sayılarından daha fazla olması. Diğer bir üniversite türümüz ise araştırma üniversiteleridir ki burada da ayırt edici unsur lisans üstü öğrenci sayısının lisansa göre daha yüksek olması ve gittikçe de uzmanlaşılan bir alanımız daha var, bölgesel ve yerel kalkınma. Ben hemen bu noktada Atatürk aklıma geliyor ve pozitivist modernleşme anlayışı aklıma geliyor. Atatürk ülkemizde, yani Anadolu coğrafyasını Batı, Orta ve Doğu olarak üç kısıma ayırıp başlangıçta düşündüğü şey Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda Batı'da İstanbul Üniversitesi merkezli bir kalkınma, Orta Anadolu'da Ankara Üniversitesi ki başlangıcı biliyorsunuz ki DTCF, Ankara Üniversitesi merkezli, Ankara merkezli, üniversite merkezli bir kalkınma ve Doğu'da da Doğu Üniversitesi, daha sonra Atatürk Üniversitesi olarak ismi alınıyor. Bir Doğu Üniversitesi hayal ediyor ki o da yani ölmeden önce Atatürk bunu planlıyor. Fakat daha sonra 1957'de ancak gerçekleştirilebiliyor. Ve Doğu bölgesi içinde Doğu Üniversitesi'nin kalkınma projelerini gerçekleştirmesini arzu ediyor. Yani aslında bizde de üniversiteler bölgesel ve yerel kalkınma odaklı ve uzmanlaşarak biçimlendiriliyorlar ve ülkenin modernleşmesinde önemli misyonlarla ortaya çıkıyorlar. Bu ne zamandan itibaren? Tanzimat'tan itibaren aslında yüksek öğretim modernleşen ülkemizin yönetici kadrolarını, asker ve bürokrat kadrolarını yetiştirmekte ve zamanla üniversiteler ülkemizin her tarafına yayılarak topyekün toplumun modernleşmesine hizmet eden kurumlar. Yani şunu söylemek istiyorum, ülkemizde üniversiteler aslında tamamen topluma hizmet, toplumu modernleştirmek ve kalkınmak üzere pratik ihtiyaçların farkında olarak yapılandırılıyor. Bunu söylemekte fayda var. Şimdi üniversiteler topluma hizmet bağlamında hangi birimlerle karşımıza çıkıyor? Evet, DESEM gibi sürekli eğitim merkezleri, uzaktan eğitim merkezleri ve araştırma ve uygulama merkezleriyle üniversiteler topluma hizmet konusunda çeşitli birimlerle karşımıza çıkmaktalar. Şimdi tarihsel süreçte üniversiteler, birinci kuşak üniversiteler bilim odaklı, ikinci kuşak üniversiteler eğitim odaklı ve üçüncü kuşak üniversiteler tabii ki bu küreselleşmeyle beraber girişimci ve toplum odaklı üniversite anlayışı gittikçe gelişmekte üçüncü kuşak üniversitelerde. Bununla birlikte şunu söylemek mümkün herhalde. Türkiye'de de üniversiteler diğer dünya üniversiteleri gibi eğitim, öğretim, toplumsallık, evrensellik, bilimsel ve teknolojik gelişme, değerlere bağlılık ve demokratik gelişimle misyonlarını belirliyorlar ve 2. Mahmut'tan itibaren, yani 18. yüzyıldan itibaren yüksek öğretim gittikçe gelişmekte ve tabii ki ülkenin ihtiyaçlarıyla bu belirlenmektedir.
Ve yeni üniversiteler örneğin sanayi işbirliklerini geliştirmek için teknoparklar, bilimsel araştırma projeleri koordinatörlükleriyle, kariyer planlama koordinatörlükleriyle ve sosyal sorumluluk projeleriyle ve bizim üniversitemizde de zorunlu olarak artık konulan kariyer planlama dersi ve gönüllülük çalışmaları, yani sosyal sorumluluk projeleri dersleri de artık gittikçe yaygınlaşmakta. Bu tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın ve YÖK'ün bunu kendi vizyonlarına almalarıyla birlikte belirleniyor. Evet, şimdi topluma hizmet uygulamaları nedir? Topluma hizmet uygulamaları aslında bir terim, bir kavram olarak Anglo-Sakson dünyada ortaya çıkıyor. Yani Amerika'da ortaya çıkıyor. 1870'lerden itibaren dillendiriliyor kentsel sorunlarla itibaren ve rehabilitasyonlarla. Evet, 1900'lü yıllarda John Dewey tarafından topluma hizmet uygulamaları kavramsallaştırılıyor. 1966'da Amerika'da ilk defa terim olarak kullanılıyor ve 1969'da gene Amerika'da okulla toplum arasında doğrusal bir ilişki olması gerektiği dillenmeye başlanıyor ve Türkiye'de bu durum ise Milli Eğitim Bakanlığı'nın orta öğretimlerde sosyal hizmet uygulamalarıyla bu süreç 2005'te orta öğretimde sosyal etkinlik yönetmeliği olarak karşımıza çıkıyor ve 2006'da da YÖK topluma hizmet uygulamalarını eğitim fakültelerine ders olarak getiriyor ve gittikçe de Yükseköğretim Kurumu hizmet ederek öğrenme yaklaşımını benimsiyor. Evet, topluma hizmet uygulamaları neyi amaçlıyor? Aktif bireyler amaçlıyor. Toplumsal duyarlılığı gelişmiş gençler amaçlıyor. Organizasyon ve koordinasyon konusunda somut tecrübeleri olan gençler ve kişiler amaçlıyor. Ben şunu kendi tecrübelerimden de gözlemlerimden de söyleyebilirim. Topluma dokunan, sosyal sorumluluk projelerinde yer alan öğrenciler Birdenbire bir özgüvenleri gelişiyor. Ben bunu kendi öğrencilerimden çok rahat görebiliyorum ve öz değer duyguları da gelişiyor. Ve sosyal sorumluluk projeleriyle, topluma hizmet uygulamalarıyla yetişen, üniversitelerde yetişen çocuklar, öğrenciler yetişkin olup bir meslek sahibi olduklarında yaptığı mesleği sadece bir geçim aracı olarak görmüyorlar. Esas anlamıyla bir toplumsal rol ve işlev, bir kutsal bir vazife yüklendiklerinin de farkında oluyorlar. Bu yüzden de onların eğitim süreci sadece sınıflarda değil ama topluma temas ederek ve o teori ve pratiğin bir araya gelmesiyle daha da gelişmiş olarak devam edebiliyor. Yani biz onları topluma hizmet uygulamaları, staj programları, sosyal sorumluluk projeleriyle hemen aslında topluma hazırlıyoruz, hayata hazırlıyoruz, dünyaya hazırlıyoruz ve topluma hizmet ederek öğrenme süreci özellikle sosyal alanlarda bir tür deneyimlemeye de yol açıyor ve öğrendiklerini daha fazla öğrenciler içselleştirebiliyorlar ve anlamlı hale getiriyorlar. Örneğin çok bilindik bir örnek ama dezavantajlı bölgelerde işte köy okullarında efendim kütüphaneler kurmak. Ve ben kendi öğrencilerimde şunu çok güzel gözlemledim ki çocukları o kadar güzel kucaklıyorlar ki ve modernleşme sürecinde de pırıl pırıl öğrencilerimiz rol model olabiliyorlar topluma karşı. Evet, şunu söylemek mümkün herhalde, daha sürdürülebilir bir kalkınma, çevresel duyarlılıkların geliştirilmesi amacıyla teoriyle pratiğin bir araya getirilmesi, burada ürettiğimiz bilgilerin ülke kalkınmasına ve refahına hizmet edebilmesi için DESEM gibi efendim topluma hizmet uygulamalarının geliştirilmesi ve sosyal sorumluluk projelerimizle beraber bizler hem dünyanın hem ülkemizin kalkınmasına ve gelişmesine hep birlikte daha fazla hizmet edebiliriz ve elbette bu konuda da kurumlar arası işbirliğinin ve ilişkilerin de geliştirilmesi merkezi önemlidir. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.